Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kağıt, kağıt ürünleri basım sektörünün hisse senetleri üzerinde konuşacağız. Değerli arkadaşlar, bu sektörde benim platformda on üç adet şirket gözüküyor. Bunlar üzerinde bir değerlendirme yapacağım. Bazılarını eledim. Değerli arkadaşlar, birkaç günden beri bu sektör üzerinde çalışıyorum. Fakat vakit bulamadım. Zaman zaman bu konuyu ele aldım. İş uzadı, toplamam lazım. Aynı zamanda iyi bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şu an ALKA kısaltması ile Alkim Kağıt grafiği karşımda. Burada gördüğünüz gibi kağıt dört beş lira seviyesinden elli liraya kadar uzanmış. Şimdi aşağıya doğru düşen bir trend içerisinde. Şurada ikili tepe yapmış ve dalgalanarak aşağıya doğru düşmekte. Değerli arkadaşlar, bu haftalık grafik. Şimdi burada bizim öncelikle düşüşün sonlandığını görmemiz lazım. Bu sektörde henüz para girişi göremiyorum değerli arkadaşlar. Kağıt, kağıt ürünleri basım sektöründe borsamızdaki şirketlere henüz para girişi göremiyorum. Hatta bu sektörde son düzeltmeye rağmen şimdi yine para çıkışı başlamış bulunuyor. Alkim Kağıt'ta şirketin aktiflerini iyi kullandığını gördüm. Şurada bilançoya bir bakalım. Toplam varlıklar dokuz yüz on sekiz milyon lira. Öz kaynaklar altı yüz otuz dört milyon lira. Değerli arkadaşlar, ALKA hedef fiyatı yirmi yedi lira civarında çıkıyor. Şu an burada fiyat yirmi üç lira. Esasen kağıt otuz liranın üzerinde pahalı bir seviyede iken şimdi yirmi yedi lira olan hedef seviyesinin altında seyrediyor. Buna dikkat ediyoruz. ALKA kağıtta stok devir hızı elli yedi gün. Öz varlık karlılığı geçen yıl oldukça yüksek. Şirketin bir miktar döviz artısı var. Borçlanma oranı da oldukça düşük. Bu verilerle benim gözüme fena bir kağıt gibi gözükmedi. Her ne kadar düşen bir trende sahip olsa da benim için takip edilmesi gerekir. Evet değerli arkadaşlar, kağıt bu şekilde. Fazla detaya giremiyorum. Çünkü burada fazla sayıda hisse senedi var. Videoyu mümkün mertebe kısa tutmak istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ikinci kağıdımız bakab.
Bak Ambalaj Sanayi, burada borçlanma oranı sıfır altmış sekiz, biraz yüksek. Bilançosuna bakalım değerli arkadaşlar. Evet, dönen varlıklar bir üç yüz kırk dört, kısa vadeli borçlar sekiz yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, öz varlıklar beş yüz altmış dört milyon liraya ulaşmış. Ancak öz varlık karlılığı Bak Ambalaj Sanayi'nde bir parça düşük. Sektörün geneline göre bir parça düşük zaten. Ve çalışma temposu da vasat gibi gözüktü. Bir parça döviz artısı var. Borçlanma oranı yüzde altmış sekiz ama bu borçların bir kısmı uzun. Uzun borçlardan oluşuyor. Onu da göz önüne almak lazım. Burada dört yüz kırk beş milyon lira gibi bir uzun borç miktarı var. Evet değerli arkadaşlar, Bak Ambalaj'da yine düşen bir trend içerisinde bulunuyoruz. Sürekli yeni düşen en düşük seviyeler gözüküyor burada. Yukarıya doğru hareketler satışla sonuçlanıyor. Trend aşağıya doğru. Burada da değerli arkadaşlar henüz trendin yukarıya döndüğüne dair bir işaret yok. Ve bu kağıt yine yirmi lira seviyelerinden yetmiş liralara kadar ulaştığı için kar alınıyor burada. Ve ben bu kağıdı vasatın biraz altında buldum. Bunu geçiyorum. Şimdi üçüncü kağıt Barem Ambalaj, Barma kısaltmasıyla geçiyor. yedi buçuk sekiz lira seviyesinden otuz lira seviyesine kadar yükseldikten sonra şimdi burada da düşen bir trend var. Neredeyse yola çıktığı seviyeyi yakalayacak bu gidişle. Değerli arkadaşlar, Barem Ambalaj on yedi ülkeye ihracat yapan bir şirket. Çalışma temposu vasat sayılabilir. Şimdi şurada bilançosunu açıp bakalım. Evet değerli arkadaşlar, toplam varlıklar bir nokta altı milyar lira. Öz kaynaklar sekiz yüz kırk bir milyon lira. Burada net kar ne kadarmış ona bakalım. sekiz milyon lira ilk üç ayda net kar var. Geçen seneyi göremiyoruz. Yıl sonu net kar miktarı iki yüz elli sekiz milyon lira. Evet, yıl sonu net kar miktarı ve öz kaynaklar göz önüne alındığında burada öz varlık karlılığı yine Bak Ambalaj gibi o da sıfır otuz dört otuz beş oranlarını tutturuyor. Öz varlık karlılığı biraz düşük değerli arkadaşlar. Fakat burada brüt kar zayıf. Şuraya gelelim. Brüt kar yirmi altı milyon lira gibi düşük bir brüt kar üretebilmiş bu yıl ilk üç ayda. Geçen sene sanırım bu daha yüksek olsa gerek. Burada veri yok. Brüt kar düşük olduğu için burada bu yıl net kar da oldukça düşük. Böyle bir sıkıntı var. Burada hedef fiyat on üç lira değerli arkadaşlar. Şu anda on iki lira fiyatı var. Hedef fiyat şurası.
Kağıt zaten hedef fiyatında. Evet, grafiği de görüyorsunuz. Şurada bir kazık oluşmuş. Kazık formasyonu. Evet, burayı da geçiyorum. Bu kağıdı takip etmeyebilirim. Evet, hızlı geçelim. A ve B harflerini geçtik. Şimdi K harfine girelim. Kartonsan. Evet, Kartonsan değerli arkadaşlar, fabrika bu yıl Ocak, Şubat ve Mart aylarında ilk üç aylık dönemde grevdeydi. Nisan'ın ilk haftası sanırım faaliyete geçmişti. on Nisan gibi. Bu sebep dolayısıyla ilk üç ay veriler iyi gelmedi. Bakalım. Evet değerli arkadaşlar, burada dönen varlıklar dahi düştü. Evet, toplam varlıklarda bir gelişme yok. Bakalım kar durumu nedir? Evet, karda eksi kırk dokuz milyon lira zarar açıklamış. Geçen sene iki yüz doksan milyon lira kar açıklamış olan kağıt. Değerli arkadaşlar, Kartonsan normal çalışma temposu vasatın biraz üzerinde. Borçlanma oranı sıfır virgül yirmi bir oldukça düşük. Eskiden beri Kartonsan'da zaten cari oran yüksektir. Öz varlık karlılığı yüzde altmış beş, o da fena değil. Hedef fiyat. Evet arkadaşlar, hedef fiyat Kartonsan'da nedir? Şimdi bu sene ilk üç ay kötü bir performans geldi. altı aylık ve dokuz aylık bilançolar bazında da bu ilk üç aylık negatif performans bilançoları negatif etkileyecektir. Bu sebep dolayısıyla burada hedef kırk sekiz lira gibi çıkıyor değerli arkadaşlar. Fakat eğer grev olmasaydı burada hedef yüz beş lira gibi bir seviye olabilirdi. Kartonsan'ı beğeniyoruz. Ancak Kartonsan'da son üç çeyrek sıkıntı gözlemleniyor. Ama zamanla aşılabilir. Burada destek seviyesi elli liranın biraz altı gözüküyor. O seviyelere gelinirse kağıt oldukça cazip olacaktır. Şimdi Konka, Konya kağıta geçiyoruz değerli arkadaşlar. Evet, burada da yine on liranın altından seksen liraya kadar bir hareket, ardından düşen bir trend içerisinde bulunuyoruz. Ancak son haftalarda yukarıya doğru bir hareket var. Burayı, bu hareketi olumlu olarak görebiliriz. otuz liranın altı, demek ki burada oldukça cazip gözüktü yatırımcılara. Evet, Konka, Konya Kağıt borcu yok değerli arkadaşlar. Konka'nın, Konya Kağıt'ın öz varlık karlılığı diğer şirketlerle hemen hemen yakın, yüzde elli gibi bir rakam. Burada da brüt kar düşmüş. Bakalım, Brüt kar kırk milyon lira çıkmış. Geçen sene ilk üç ayda yüz seksen milyon lira olan brüt kar oldukça düşmüş değerli arkadaşlar. Burada Konka'da böyle bir sıkıntı var. Zaten diğer kağıt firmalarına göre çalışma temposu biraz düşük. Fakat bu ürettiği kağıda bağlı olabilir. Konka diğer kağıt sektörü şirketlerine göre farklı bir ürün ürettiği için daha yavaş çalışıyor olabilir. Bu sebep dolayısıyla doğrudan negatif değerlendirme yapamıyorum. Hedef otuz beş lira arkadaşlar. Konka'da hedef otuz beş lira. Şu an fiyat otuz sekiz nokta yetmiş dört lira. Hedef şurası otuz beş lira. kırk liranın üzeri burada oldukça pahalı seviyeler. otuz liranın altında talep gelmiş fakat denge fiyatı otuz beş lira değerli arkadaşlar. altı aylık karını gördükten sonra biraz daha isabetli değerlendirme yapabiliriz. Çünkü biz Nisan ve Mayıs karlarını, hatta Haziran ayının ortasına geldik. iki buçuk aylık karı göremiyoruz. Hedef fiyat otuz beş lira gözüküyor. Ancak otuz beş liranın biraz üzerinde hisse fiyatı şu anda. Değerli arkadaşlar, kırk ülkeye ihracat yapan bir şirket. Ancak brüt karı bu yılın ilk üç ayında düşmüş. Evet, bunu da geçiyorum. Şimdi eski Tire Kutsan var. Mondi T R. Mondi T R'nin grafiği bu şekilde. Eski Tire Kutsan. Büyük bir rally yaşadıktan sonra devasa bir ikili tepe gerçekleştirdikten sonra düşüş modunda bulunuyor. Kağıt düşüyor. Fakat düşebilir. Mühim olan bizim destek seviyeleri burada kolluyor olmamız. Değerli arkadaşlar, burada yine aktiflerini iyi kullanan bir şirket ile karşı karşıyayız. Öz varlık karlılığı sıfır nokta kırk dokuz. Toplam varlıklar dört nokta altı milyar lira. Öz varlıklar bir nokta dokuz milyar lira. Evet, borçlanma oranı yüzde elli sekiz. Ben Mondi T R eski Tire Kutsan'ı beğendim. Çalışma temposunu beğendim. Öz varlık karlılığı yüzde elli civarında. Hedef burada yirmi lira değerli arkadaşlar. Mondi Türkiye'de hedef yirmi lira. Fiyat on üç lirada ve aşağıya doğru hareket halinde. Kağıt bir parça daha cazip noktalara gerilerse hoş olacak. Evet, şimdi devam edelim. Tezol var. Ona bakalım. Evet değerli arkadaşlar, Tezol'da kağıt sektörünün geneline uygun bir hareket var. Kağıt yedi buçuk liralardan otuz liranın üzerine aşmış. Aşağıya doğru düşen bir trend var. Ancak şu son atakla bana göre bu düşen trendini sona erdirmiş olabilir. Kağıt buralarda demek ki oldukça cazipmiş. Şurada da bir direnci var. Direncin üzerinde tutunamıyor gibi bir görüntü var. Sanki aşağıya gelecek gibi. Ancak bu kağıt Tezol şurada bir süre kalabilirse Birkaç hafta sonra yukarıya doğru gidebilir değerli arkadaşlarım. Şimdi bunun bilançosuna bakalım. Tezol'da durum nedir? Toplam varlıklar iki milyar lira. Öz kaynaklar bir nokta dört milyar lira. Net kar nedir ona bakalım. Geçen yıl doksan iki milyon lira imiş. Bu yıl altmış üç milyon lira net kar var. Evet değerli arkadaşlar. Öz varlık karlılığı yüzde yetmiş üç gibi bir şey anlamına gelir. Burada sektör ortalamalarında çalışma temposu olan, öz varlık karlılığı sektörün bir miktar üzerinde olan bir kağıt ile karşı karşıyayız. Tezol'u değerlendirdiğimizde hedef otuz lira arkadaşlar. otuz lira gibi bir hedef var. Şu an yirmi dört lira seviyesinde, yirmi dört nokta sekiz lira seviyesinde. Şu birkaç haftalık hareket sonrasında burada bir reaksiyon ihtiyacı içerisinde bulunuyor. Evet değerli arkadaşlar, burada hedef otuz lira. Ben bu Tezol'u beğendim. altı aylık dokuz aylık bilançolar burada iyi gelebilir ve otuz lira olan hedef fiyat daha da yukarılara çıkabilir. Evet, şimdi bunu da geçiyorum. Viking Kağıt. Bir de ona bakalım. Viking Kağıt ve Selüloz. Evet, Viking'de son iki hafta hareket gözlemliyorum arkadaşlar. Şurada son iki hafta yüksek kapanışlar gözlemliyorum. Burada yalnız borçlanma oranı fazla. yüzde seksen sekiz sektör ortalamasının üzerinde. Şimdi bilançosuna bakalım. Bu ne anlama geliyor? Evet, eksi kırk iki milyon lira arkadaşlar kar yaratmış. Evet, şurada borçlanma oranı yüksek olduğu için otuz iki milyon lira finansman gideri var. Dolayısıyla zarar yazıyor. Esas faaliyet karı da eksi dokuz milyon lira. Geçen sene eksi beş milyon lira esas faaliyet karı varmış. Vasatın biraz altında çalışma temposuna sahip bir şirket. Sektör çalışma temposunun altında bir çalışma temposuna sahip, iyi koşamıyor. Ve burada ciddi bir miktarda döviz eksisi var. Öz varlıklar ne kadar? yüz otuz milyon lira öz varlığı var. Kısa vadeli yükümlülükler sekiz yüz elli yedi milyon lira. İlişkili olmayan taraflardan kısa vadeli borçlanmalar ve banka kredileri gözüküyor. Viking kağıdı ön sıralara koyamıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bir toplama yapayım. Tezol'da stok devir hızı altmış iki gün çıkıyor. Şöyle diğerlerine de bakayım. Alkim'de elli yedi gün, Kartonsan'da elli iki, elli iki gün, Eski Trekutsan'da elli iki gün. Evet değerli arkadaşlar, sektörde elli elli beş gün gibi ortalama stok devir hızı var. Sektörde şirketlerin çalışma tempoları birbirlerine çok yakın ama bazılarının temposu düşük, onları bir kenara ayırıyoruz. Burada dikkatimi çeken kağıtlar ilk üç aylık dönemde her ne kadar grev dolayısıyla iyi bir bilanço açıklamasa da Kartonsan, Mondi T R, Alka ve Tezol kağıtlarını bu sektörde öne çıkartıyorum.
Benim değerlendirmem bu şekilde. Diğerlerini bırakıyorum. Şimdi Mondi T R dediğim kağıt yiyecek, içecek ve perakende sektörüne kutu kutlama malzemesi yapıyor. Nakliye ve ağır iş sektöründe de yine ambalaj işleri var. E-ticaret ambalajlamasına da iş çıkartıyor. Evet, bu şekilde bir firma. Dolayısıyla bu firmanın stok devir hızının yüksek olması da anlaşılır bir şey gibi gözüküyor. Kartonsan yirmi yedi ülkeye ihracat yapan ancak nitelikli kuşeli karton çeşitlerini üretiyor. Özel gün kartları. Bu nitelikli kuşeli karton da sanırım değerli ürünlerin kutlamalarında kullanılıyor. Tezol. Bu Tezol arkadaşlar marketlerde gördüğümüz temizlik kağıdı ürünlerini imal ediyor. Yarı mamul olarak da diğer işletmelere veriyor. Bu temizlik kağıdı, kutu mendil, tuvalet kağıdı, peçete, rulo havlu üretimi gibi işler yapıyor. Markalı ürünler yapıyor. Softy, Mare ve Ritmo gibi markaları var ama diğer markalara da iş yapıyor. Dolayısıyla Tezol'un da stok devir hızının iyi olmasının anlaşılır bir yanı var. Değerli arkadaşlar, bu sektör bu günlerde borsada pek talep görmüyor. Para girişi yok. Ancak bu sektör çalışan bir sektör. Öz varlık karlılığı yüksek bir sektör. Borsada hisselerin fiyatları ciddi oranda prim yapmış ve şu an reaksiyon yaşayan, aşağıya doğru düşen bir trend yaşayan bir sektör. Dolayısıyla takip edeceğiz. Özellikle bu söylediğim kağıtları sektör dip yaptığında, taban yaptığında, çanak yaptığında bu sektörün kağıtları alınabilir gözüküyor. Daha sonra yukarı yönlü çok sert hareketler gözlemleyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, videoyu uzatmak istemiyorum. Ekranı da fazla hareketlendiremedim bu ara. Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bir yandan yazdığım notları, küçük kağıtlara yazdığım notları toplamaya çalışıyorum. Bir yandan düzgün değerlendirme yapmaya çalışıyorum. Bu arada Alkim'den söz etmedim sanırım. Bu Alkim offset kağıt üretimi yapıyor. Birinci hamur offset baskı kağıtları üretiyor. Kitap, defter, broşür, bilgisayar kağıdı, fotokopi kağıdı, ozerit kağıdı gibi üretimleri var. Bir de Barma vardı. Barma kutu ambalaj çeşitli sektörlere çalışıyor. Bunlar gıda, elektronik, tarım, oyuncak, tekstil, kozmetik. üç ilde fabrikası var. İzmir'de, Karaman'da ve Gaziantep'te. Barma için ne demiştim? Şimdi şöyle bakayım. Barma. Evet, on yedi ülkeye ihracatı da varmış. Barma sektör ortalamasında faaliyet gösteriyor. Öz varlık karlılığı da sektör ortalamasında. Borçlanması da genel bizim borsa piyasa ortalamasında. Burada bunu da takip edebiliriz aslında. Çünkü sektör ortalamasında ne sektörün çok fazla yukarısında ne de aşağısında.
Eğer fiyat uygun yerlere gelirse bu da dikkate alınabilir değerli arkadaşlar. Fakat brüt kar bu sene zayıf, zayıf burada. altı aylık bilançoyu görmek lazım. Belki dokuz aylığı da görmek lazım. Fiyatı da gözlemlemek gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, burada videoyu bitireyim ve düzenlemelerini yapayım. Yayına sunalım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni butonunu tıklamayı unutmayınız. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Bir sektörü de bu şekilde halletmiş olduk. Hoşça kalın arkadaşlar.